Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, iki tane mesele var. Onu konuşacağız inşallah. Ondan sonra sohbetimize başlayacağız. Malumunuz üzere miladi takvim olan iki bin yirmiyi geride bıraktık. iki bin yirmi senesi Allah Celle Celaluhu'nun bizi yoğun bir şekilde imtihan ettiği bir yıl oldu. Bakın, biz iki bin yirmi yılında başımıza gelen bunca musibete, bunca belaya eğer sabrettiysek İnşallah kazananlardan olduk. Ama biz bu sene başımıza, yani iki bin yirmi senesinde başımıza gelen her musibette biz eğer isyan ettiysek, biz haşa ve kella sövdüysek başımız dertte. Ne yapacağız peki? Acilen tövbe edeceğiz. Yani iki bin yirmi Allah selamet versin yani. Hani maalesef birilerinin dilinde şöyle anıldı: belalar yılı. Tövbe haşa. Bizim ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle Allah Celle Celaluhu bize bunları verdi. Bunun başka konuşulacak bir tarafı yok. Allah Celle Celaluhu baktı ki kullar yoldan çıkmış. Ne yaptı? Tabiri caizse, bak tabiri caizse kulağımız büküldü. Ama maalesef biz akıllanmadık, akıllanmıyoruz, günahlara devam ediyoruz. Bakın kıymetli kardeşlerim, şu arkada gördüğünüz Ayasofya Camii Şerifi. Ayasofya Camii Şerifi iki bin yirmi yılında açıldı elhamdülillah. Senelerdir süren hasret sona erdi. Ve hani elhamdülillah diyebileceğimiz şekilde hani iki bin yirmi yılında aldığımız en müjdeli haberlerden biri de Ayasofya'nın açılmasıydı. Bakın daha geçen hafta Resul Bölükbaş Hoca Efendi'yi kaybettik. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Mustafa Özşimşekler Hoca Efendi'nin kıymetli validesini kaybettik. Geçen hafta daha. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. iki bin yirmide birçok ehl-i sünnet hocamız vefat etti. Şehit oldu Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim. Hani dedik? iki bin yirmide çok üzüldük. Ama dedik ya Allah Celle Celaluhu bazı sevindirici haberlerde, müjdelerde bize yaşattı elhamdülillah. Bunlardan biri de Ayasofya Kebiri Camii Şerifi açıldı elhamdülillah. Ama bakıyorsun kardeşim, bugün bir paçavra, evet paçavra, onu alıp bak bu, bu kelime birilerine ağır gelebilir. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Onlar kalkıp bizim camimize hakaret ediyorsa biz de onlara hakaret ederiz. Tuvalet kağıdı bile oralar kullanılmayacak bir gazete. Evet.
Alıp tuvalet kağıdı bile yapılmayacak bir gazete kalkmış diyor ki iki bin yirmi yılındaki felaketlerden biri de Ayasofya'nın açılmasıymış. Neymiş efendim? Dünyadaki birçok ülke Ayasofya'nın açılmasına tepki göstermiş. Ne yapacaktık ya? He? Kafir Ayasofya'yı açmamıza üzüldü diye ya kusura bakmayın biz sizin üzüleceğinizi tahmin etmedik. He, Ayasofya'yı tekrardan kapatıyoruz, müze yapıyoruz. Bunu mu yapacaktık? Kıymetli kardeşlerim, şu ülke üzerinde oynanan oyunların sayısının haddi hesabı yok. Bizden gibi gözüküp, bakın bizden gibi gözüküp sözde Müslüman gözükenler ama kardeşim bak Allah Celle Celaluhu bunların pisliklerini nasıl ortaya çıkartıyor. Bunlar kendi pisliklerini, kendi o iğrenç rezil hallerini kendi kendilerine ifşa ediyorlar. Yani bir caminin açılması, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin bize bırakmış olduğu bir emaneti tekrardan olması gereken hale çevirmek bir felaket, bir musibet olarak bu memlekette gazete manşetlerine yansıyorsa bizim daha çok işimiz var. Ehl-i sünnetin daha çok çalışması lazım. Ehl-i sünnetin uyumaması lazım. Ne demek Ayasofya'nın açılması felaket? Sen kimsin ya? Sen kimin sözcüsüsün? He? Sen kimin sözcülüğünü yapıyorsun? Utanmıyorsunuz değil mi ya? İnsanda biraz utanma olur. Biraz sıkılma olur ya. Hı? Bir caminin açılması ya. Orada nice Allah dostları, nice evliyaullah namaz kıldı. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri namaz kıldı. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri namaz kıldı. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri namaz kıldı. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri orada namaz kıldı. Nice evliyaullah orada namaz kıldı be. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifine mazhar olan İstanbul'un simgesi haline gelen Ayasofya Kebir Camii, işte arkada gördüğünüz o büyük kutlu cami açıldı ama onun açılması birilerinin zoruna gitti. Peki kimin zoruna gitti bu? Yunanistan'ın zoruna gitti. Yunanistan Ayasofya'nın açıldığı gün bütün televizyonlarda, bütün haberlerinde Ayasofya açıldı diye yas ilan ettiler. Yas. Ama bugün sözde Müslüman olanlar şu Müslüman ülkede aynı Yunanistan'ın attığı manşetleri, aynı İngiltere'nin attığı manşetleri, aynı İsrail'in attığı manşetleri bugün sözde bir paçavra atıyor. Evet. Bunları konuşacağız kardeşim. Ayasofya'ya sahip çıkacağız. Biz daha Ayasofya açılmadan önce dedik ki orası açıldığı zaman orayı boş bırakmayın.
Sen orayı boş bırakırsan yarın bir gün diyecekler ki bak ne oldu Ayasofya'ya açıyordunuz ya, ne oldu? Ne oldu açtığınızda bak bir saf bile dolduramıyorsunuz. Allah rızası için ne kadar imkanı olan kardeşim varsa buradan Allah rızası için ikaz ediyorum. Gidin kardeşim Ayasofya camisini doldurun. Vakit namazlarında olsun, cuma namazlarında olsun doldurun. Ayasofya'nın ibadete açılması, Müslümanların orada namaz kılması, dünyadaki küffarın ne kadar zoruna gittiyse şu memlekette orada ibadet edilmesi de içimizdeki küffarın zoruna gidiyor. Sen Ayasofya ibadete açıldı diye veryansın edersen, sen bir de Ramazan ayında, Kurban Bayramı'nda Müslümanım naralar atarak bilmem ne hoş geldin şehri Ramazan diye başlık da atarsın sen. Çünkü siz takiyecisiniz. İşinize geldiği zaman kafire destek, işinize geldiği zaman sözde Müslümana destek edersiniz. Ramazan'da gazeteniz satsın diye bilmem ne kitaplara hediye edersiniz. Ama yılbaşına gelince de Noel Baba'nın donunu hediye edersiniz. Siz, sizde kafa bu. Evet. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Ayasofya Camii'ne sahip çıkalım. Ayasofya Camii'ni boş bırakmayalım. Oranın ibadete açılması bizim için bir nimettir. Niye? Bakın niye nimet? Oranın açılması, açılacağının haberi bile, Ayasofya'nın ibadete açılacak haberi bile dünyada birçok ülkede manşet oldu. Yani düşün, açılacağının haberi. Dediler ki Ayasofya'yı ibadete açacağız. Ne oldu? Her taraftan tepki gelmeye başladı. Açarsanız şöyle yaparız, açarsanız böyle yaparız. Açtık elhamdülillah. Ne oldu? Bak işte bu. Biz korkak olursak Allah Celle Celaluhu elimizden onu alır. Bakın kıymetli kardeşlerim, bunlar önemli mesele. Allah için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim. Biz İslam nişanlarına sahip çıkalım, camilere sahip çıkalım, mescitlere sahip çıkalım. Allah rızası için uyarıyoruz. İnşallah bu önemli meseleyi de anlattık. Bir mesele daha var. Ondan sonra inşallah sohbetimize geçeceğiz. Bunlar önemli mesele. Biz güncel mesele konuşunca sen güncelci misin diyorlar. Mübarek adam, biz konuşmazsak bidatçılar konuşuyor. Bidatçı adamlar da millete gavur yapıyor. Ayet inkar ediyor, hadis inkar ediyor, önüne gelene kafir diyor, tekfir ediyor. Ama Müslüman adı altında yapıyor bunları. Biz güncel mesele konuşmak zorundayız. Kim ne derse desin kardeşim. Bizim YouTube'da bin küsür sohbetimiz var. Kalkmış diyor ki sen diyor biraz namazdan bahsetsene, biraz Kur'an'dan bahsetsene diyor. Sen açıp baktın mı benim Kur'an'la alakalı, namazla alakalı, oruçla alakalı kaç tane sohbetim var? Baktın mı? Bakmadın, ne konuşuyorsun? Allah sana selamet versin.